Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte savaş oyunu oynuyoruz. Silmiş'te biriden yükledik ve bu sefer Amerika olarak başladık. Şimdi Amerika. Bakın arkadaşlar, Ukrayna Amerika topraklarını burada işgal etmiş ama gerçekten böyle değil. Ama şimdi biz de buraya alalım. Bakın oraya. Eyaletleri nereye geçiliyor şu an Amerika'nın? Mesela Ukrayna güçlü ya. Evet. Odessa'yı aldık. Odessa. Kompleksini. Rusya da bu bulunuyordu. Neyse arkadaşlar. Bütün günümüzün Ukrayna'nın of alamadık ne güçlüymüş Ukrayna. Kardeşim ya Allah Allah. Hep hepsi var. Şimdi oldu bu toplayayım mı? Ne oldu? Ateş ettik. Evet. Anladım planını. Ben oradan ikiye bölecek. Bunu yaparsa çok kötü şeyler olacak. Ben bir burada yok olur. Nasıl altı bari? Allah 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 Allah. Bizim başkent. Amerika'da başkenti burada olarak şaka şaka New York. New York. Ay, Washington D C başkenti, Amerika'nın başkenti. Washington D C. Washington, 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 abi Washington. Yeter ya, sıkıldım. dört bin yüz zıpla zıpla. Ya çocuk zıpla. Du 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 du. Allah bir koki koki. Allah bir koki. Allah bir koki. Arkadaşlar ben hemen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Biraz o siyah gözü tuttu da ben hadi kabul ettim. İyi. Delil arkamdan. Çığınla. Adıyla. Her dönen Amerika. Ay bu Ukrayna'dan bıktım arkadaşım ya. O zaman hmm. Askerlerini gönderiyordu ve fethedecekti planını. Ateş. Son askerlerini öldürmüştü. Askerleriyle Ukrayna bayağı Hemen şu, şu bölgeyi ele geçireceğim arkadaşlar biraz da. Salite gelip Ukrayna biz işgal etti. Texas'ı da işgal edeyim. Texas. Texas evet arkadaşlar. Amerika'nın en büyük ikinci eyaleti. En büyük de Alaska. Biliyorsunuz ki. O Amerika. Ukraynalıları iniyoruz ki. Oh. Texas'ı işgal etti Amerika. Amerika çağda çağrı yapıyor. Texas'a saldırdık. Texas'ı uzun uğraşlar. Texas'ı uzun uğraşlar sayesinde Amerika kurtuldu. Evet arkadaşlar. Ee, Amerika yendi. Öyle olsun. Ya. Avrupa Birliği. Avrupa Birliği'ne saldırmak istedi. Yanı yani işte. Yani saldırı kısa sürede doktorları o topraktan çıkardı. Avrupa Birliği kendini çok geliştirmişti ve ama bütün gücüyle saldırmaya başladı. Saldırdığı için fenaca toprak kaybedebilirdi. Olamaz. Bütün Amerika Amerika tek çare. Şimdi şuraya saldırıp orayı işgal etti. Hı-hı. Üst toprakları. Allah Allah. Bütün gücüyle oraya saldırı. Kuzeyi kurtardı. Kuzeyi. Piu, piu. Ama arkadaşlar Avrupa Birliği şeyi bitmiyordu ve arkadaşlar ve Avrupa Birliği çok güçlüydü ve Ve, ve saldırı Amerika. Bayağıdır Japonya'yı sıkıştırdı ve Amerika Japonya'yı burada boğuldu. Orada çok var. Sıralığı da oradan. Hepsi orada. Toprakları işgal etti. Heh. Ortasındaki ve devasa güç alan. Allah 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 Ekber. Allah Allah Ekber. Amerika toprakları ele geçiriyor. Allah. Hmm. Hmm. İşte aslında yine güç olan bütün ülkeleri son yer. Oradan Avrupa'ya. Oradan diğer Avrupa'ya, orada bağlantı var. Yendi. Hoplayarak zıplayarak kazandı ve Amerika'yı yendi. Amerika hiçbir ülke yenilmez. Amerika'nın en kuzeyini işgal. Almanya'yı biraz çevirebilmek için bölgeleri kendi oluşturduğu ve gücünü bir zaman ha, Brezilya'yı halledecekti. Brezilya ve Brezilya topraklarını aşağı aşağı altına doğru indi. Nasıl öldürdü? İşgal etmesinden korktu ve ve bu güneyi tamamen işgal etti. Bu ortayı demek sadece kuzeyi kalır. Allah Allah kaçırdı. Al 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 hop hop Of. Bir şey yapacağım, bir dakika. Evet arkadaşlar, bir sıkıntı oldu da. Şimdi orada o. Ve Reza güçlü. Bütün askerleri Almanca bas. Almanyaları da çıkarttırmaya başladı. Bir güçlüydü. Amerika dayanamadı ve pes etti ve ülkesinden Amerika mı?
Go to their base! Come on, let's go! Yo, stop it, get them! I got this. I got this. I'm going for the flag. Please cover me. Go, go, go.
Evet arkadaşlar, bu da bitti. Arkadaşlar hangi ülkede? Ne acaba? Tamam. Tamam. Meksika. Hemen işgal ediyorlardı. Meksika'nın bölgeleri, şehirleri olamaz çünkü çok az şehir olur o zaman. Allah Amerika. Wow. Hmm. Evet arkadaşlar şimdi Arkadaşlar şimdi Evet arkadaşlar şimdi devam bak. Ben sinirlendim de o yüzden videoyu durdurdum. Evet arkadaşlar, şu çiği ben bir halledeyim. Allah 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 Allah. Bunlar iyileşerek. Allah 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 Allah. Şu İtalyanları da alayım. Şu Meksika'nın tamamen topraklarını işgal edelim. Ha, Bye bye Meksika. Ha.
Şimdi var. Ah. Evet arkadaşlar, şimdi de çok fena bakın. Açtı. Şöyle. Evet diyor. Vay, Kolombiya'nın Venezuela. Şili. Ay ondan nasıl? Şöyle tamam, bir işgal edeyim direkt. Uğraşmaya gerek yok. Bakın işgal ettim. Ne? Aa. Aa, piu, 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 piu. Bütün ordusunu toplayarak Paraguay'ı la la la. Nasıl Venezuela'yı da almak için toprak aldılar ve Amerika'dan, Kolombiya'dan Çili, Amerika'nın Kolombiya'dan çıkmasınız. Amerika sinirlenerek on ve ona üstten ve üstten ve doğudan saldırmaya başladı Çili'ye. Çili'ye saldırı. Şili en çok toprak Çili'de. Venezuela'ydı. Ve yeter artık. Toprak kaldı. Şimdi Şili Kolombiya'yı almak için büyük asker. Ay. Amerika bütün gücüyle saldırmaya başladı ve başaramadı. Çok az bir sürede askerleri ha, bölgeye geliyordu. Şimdi oraya saldırıp bu bölgeyi işgal. Tüm gücüyle bu Şili'ye saldırıp aldı. Diğer kalan Şili. Burada bir savaş başladı ve bu savaşı Şililer, Hint savaşı da Şililer yendi. Moğol Savaşı da işte Amerika yendi. Saldırı bu bölgelerle Şili tamamen dört azıcık azıcık neyse saldırıp ben Giriye kılacak ne kadar bir kere sıkıntı yok. Neyi sıkıyor? Başaramadı. Ne yapalım bir söz burada Amerika kaybetti. O bunun askeri destekleri de keserek ne? Amerika kazandı. Hı? Bedir Savaşı'nda ise şey kaybedildi ve Amerika'yı yendi. Üç Bedilinci Savaşı'nda ise Paraguay'a yani Amerika Paraguay'a gitti, tek bir kaldı. Şili topraklarına saldırıp Şili'yi kısa sürede işgal etmekte amacı. Şili, abi ya, ama Şili de bir anda güçlendi. Bölgeyi yer almak için saldıran Amerika Kolombiya'yı alacak. Brezilya Kolombiya'yı Amerika artık of. Askerler askerler. Aa. Şimdi geldi ve bütün halkı da yendi. Bay bay arkadaşlar. Like atmayı unutmayın ve zile de açmayı unutmayın. Hadi Alemin de oynayalım.
Use the skin. Use the skin.
Hiç oynayacağım bence.
Don't worry, try this game. Get many U C.
Ne yap? Hile. Bir dakika arkadaşlar. Böyle bir şey, ben de böyle uygulamalar yüklüyordum ama olmuyor arkadaşlar. Olmuyor, olmuyor. Olanlar da varsa bana bir söyleyebilirler mi? Nasıl? Nasıl? Önemli.
NATO'yu alamıyoruz arkadaşlar. NATO kilitli. Aldık kilitli. NATO, NATO, NATO yüz beş. NATO, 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 NATO. NATO, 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 NATO hemen İtalya attı. Ve İtalya Çin'i saldırmayacak. Çin NATO'ya saldırıyor. Çin'e Çin'e saldırıyor. Çin'in son toprak ele geçirdi. Yani fark etmiyor. Brezilya İtalya için neydi? Brezilya NATO'yu. NATO. Lan yok demişim. Pum pum pum. Al al. Hmm. Hmm. Piyo. Evet arkadaşlar, ve NATO yeniliyordu İtalya'da. İtalya yani NATO çok sinirlendi, artık gücü zayıf davranmıştı. Yeter toprakları işgal ettiği için hep çok büyük saldırılarla toprakları Brezilya'da Brezilya'yı ele geçiren NATO son darbe olarak vurdu ve tık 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 tık. NATO annem babam ve evet arkadaşlar, bay bay.